Selamlar sevgili ShiftDelete netizenleri, ben Mustafa. Bugün sizler için düşük sistem gereksinimli oyunları listeledik. Hadi o zaman lafı uzatmadan videomuza geçelim, listemizdeki oyunlara bakalım. Biliyorsunuz ki doların yükselmesiyle birlikte donanım fiyatları da oldukça arttı. Bu fiyatlar bilgisayar kasalarına, notebooklara da büyük bir yansımayla karşımıza çıktı. Tabii ki bu yansımanın ardından biz de istediğimiz bilgisayara sahip olamamamın üzüntüsüyle karşılaşıyoruz. Bugün sizler için düşük sistem gereksinimli oyunları da tam da bu yüzden listeledik. İstediğiniz notebook'ta, istediğiniz bilgisayar kasasında oynayabileceğiniz hem grafikleriyle sizi tatmin eden hem de oyunun hikayesiyle sizleri etkileyecek oyunları sizler için listeledik. O zaman ilk oyunumuzdan başlayalım. Listemizin ilk sırasında Portal oyunu yer alıyor. Portal'ın ikinci serisi gerçekten önemli oyunlardan birisi. Portal iki, Valve Corporation tarafından geliştirilen ve yayınlanan birinci şahıs nişancı türünde bir bulmaca oyunu olarak karşımıza çıkmıştı. Portal oyununun devamı niteliğinde olan bu oyun on dokuz Nisan iki bin on bir tarihinde Microsoft Windows, Mac O S X, Linux üç ve Xbox üç yüz altmış için piyasaya sürülmüştü. Oyunun hikayesiyle birlikte bizi grafikleri de etkilemişti ve oyun mekanikleri gerçekten dikkat çekici olmayı başarmıştı. Çünkü oyun içerisinde bir silahınız var. Bu silahla portallar açarak oyunda ilerlemeye çalışıyorsunuz. Hem bulmaca oyunu tarafında önemli bir oyun hem de mekanikleri tarafında gerçekten dikkat çekici ve başarılı bir oyundu. Grafikleriyle de dikkat çeken bu oyunu sizler için listemizin ilk sırasında yer verdik. Listemizin ikinci sırasında yer alan oyun ise bir western oyunu, Call of Juarez Bound in Blood. Bu oyun Red Dead Redemption çıkmadan önce gerçekten western oyunu oynamak isteyenlerin dikkatini çekmeyi başarmıştı. Bu yüzden bizim de listemizin ikinci sırasında yer alıyor. Hem de çıktığı yıla göre gerçekten iyi grafikleriyle karşımıza çıkmıştı ve inanılmaz gölge detaylarıyla bizi etkilemeyi başarmıştı. Eğer iyi bir bilgisayar sahip değilseniz ve Red Dead Redemption gibi oyunları oynayamıyorsanız gerçekten iyi bir western deneyimi sunan bir oyun diyebiliriz. Listemizin üçüncü sırasında Limbo yer alıyor çünkü Limbo iki boyutlu grafikleriyle gerçekten dikkat çekmeyi başaran bir hikayesiyle karşımıza çıkmıştı. Bu oyunun en önemli özelliği ise iki boyutlu grafikleri olmasına rağmen hem akıcı bir grafiğe sahip olması hem de akıcı bir hikayeye sahip olmasıydı. Limbo, bağımsız oyun stüdyosu Playdead tarafından geliştirilen bulmaca platform oyunu olarak karşımıza çıkmıştı. Açıkçası hikayesiyle de çok seveceğiniz, kısa sürede bitirebileceğiniz bir bilgisayar oyunu diyebiliriz. Eğer bir gamepad'iniz de varsa bilgisayarınızı uzaktan kontrol ederek rahatlıkla oynayabileceğiniz bir bilgisayar oyunu. Listemizin diğer bir oyunu ise Team Fortress iki. Yine Valve Corporation tarafından geliştirilen bu oyun gerçekten zamanına göre dikkat çekmeyi başarmıştı. Hem grafikleriyle hem de mekanikleriyle Dikkatleri çeken bir oyun olmuştu. Team Fortress temelinde takım tabanlı çok oyunculu bir oyun olarak karşımıza çıkmıştı. Multiplayer ve online oyunlar arasında da hala oynanabilecek düşük sistem gereksinimli oyunlar arasında yer alıyor. Listemizin diğer oyunu ise Assassin's Creed. Assassin's Creed'i zaten hepimiz biliyoruz. Hem yüksek grafikleriyle hem de güzel hikayesiyle tanıyoruz oyunu. Birçok oyunun ardından Assassin's Creed bire bakalım istiyorum. Düşük sistem gereksinimli olmasına rağmen hem iyi grafiklerle karşımıza çıkmıştı hem de güzel mekaniklerle karşımıza çıkmıştı bu oyun. Oyun içerisinde kültürel imgelerle de gerçekten sizin dikkatinizi çekecek bir oyun. Çünkü içerisinde Osmanlı yer alıyor ve Türkçe seslendirmeler var. Türkçe seslendirmelerle birlikte oyun birdenbire kendi içimizden bir oyunmuş gibi hissiyatı oluşturuyor. Tabii ki kimileri tarafından Osmanlı kötüleniyor diye tartışılsa da oyun gerçekten dikkat çekmeyi başaran iyi grafikli oyunlar arasında diyebiliriz. Listemizin diğer bir oyunu ise gerçekten hepimizin bildiği bir oyun, Need for Speed Most Wanted. Need for Speed Most Wanted, Criterion şirketi tarafından yapılan ve Electronic Arts tarafından dağıtılan Need for Speed serisinin iki bin on iki yazında piyasaya çıkarılan on dokuzuncu bilgisayar oyunu olarak karşımıza çıkmıştı. Bu oyunun öncüleri Need for Speed Shift, Shift iki, Unleashed ve Need for Speed The Run olarak karşımıza çıkmıştı. Bu oyundaki en önemli özellik ise o zamanlar Need for Speed oyunlarında bulunmayan polisten kaçma ve açık dünya olmasıydı. Büyük bir haritasıyla istediğiniz yere hareket edebilirken istediğiniz yerde yarışa girebilir, istediğiniz yerde polisten kaçabiliyordunuz ve hala oynanabilecek grafikleri iyi, düşük sistem gereksinimli oyunlar arasında diyebiliriz. Listemizin diğer oyunu ise Max Payne üç. Max Payne üç, Microsoft Windows, Xbox üç yüz altmış ve PlayStation üç için on sekiz Mayıs iki bin on ikide, P C versiyonu ise bir Haziran iki bin on ikide piyasaya sürülen Rockstar Vancouver tarafından geliştirilen ve Rockstar Games tarafından da yayınlanan üçüncü şahıs nişancı türünde bir video oyunu. Biz aslında bu video oyununu ilk başta Max Payne bir ve Max Payne iki ile biliyorduk. Max Payne bir ve ikide de gerçekten iyi hikaye ve iyi kurgulanmış bir oyundu. Max Payne üç konusunda bazı tartışmalar olsa da hikaye konusunda Max Payne üç de gerçekten iyi grafikli, iyi kurgulu bir oyun diyebiliriz. Özellikle düşük sistem gereksinimli oyunlar arasında yer vermemizin sebebi de hem iyi grafiklere sahip olması hem de iyi bir kurguya sahip olması. Akıcı bir oyun deneyimi yaşamak istiyorsanız ve Max Payne üç serisinin son oyununu oynamak istiyorsanız bu oyun tam size göre. Listemizin diğer bir oyunu ise Far Cry üç. Far Cry bir ve Far Cry ikide gerçek bir açık dünya deneyimi yaşayamamıştık. Fakat Far Cry üçte gerçekten Ubisoft açık dünya deneyimini yaşatmayı başardı bizlere. Bu oyunun en önemli özellikleri ise gerçek bir açık dünya deneyimi yaşatması ve uzun bir hikayeye sahip olması diyebiliriz. Uzun uzun bir oyunu oynamak, baştan sona bitirmek istiyorsanız bu oyun tam size göre, hem de düşük sistem gereksinimli oyunlar arasında yer almasıyla da dikkatinizi çekecek bir oyun diyebiliriz. Düşük sistem gereksinimli oyunlar listemizin diğer bir oyunu ise Medal of Honor Airborne. Medal of Honor Airborne gerçekten benim dikkatimi çekmeyi en başta başarmıştı. Çünkü o zamanlar P U B G gibi, Call of Duty Warzone gibi oyunlar yoktu ve açık dünya içerisinde paraşütle atlayarak herhangi bir alan içerisinde savaş deneyimi sunan herhangi bir oyun yoktu. Bu oyun hem geniş haritasıyla hem de açık dünya deneyimi içerisinde paraşütle atlayarak haritaya inmenizde dikkat çekecek bir oyun. O zamanın grafikleriyle gerçekten iyi bir oyun diyebiliriz ve ikinci Dünya Savaşı'nın yer almasıyla da oyun dinamikleri de oldukça içine çekici. Son olarak ise gerçek anlamda düşük sistem gereksinimli bir oyundan bahsedeceğim. altmış dört megabayt ekran kartıyla bile oynayabileceğiniz bir oyun ama efsanelerden bir oyun diyebiliriz. Quake üç Arena. I D Software tarafından geliştirilen bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çok oyuncu odaklı birinci şahıs nişancı oyunu olarak karşımıza çıkmıştı. Quake serisinin üçüncü oyunu hikaye tabanlı tek oyuncunun modu hariç tutarak sadece çok oyuncu oyuna odaklanmıştı ve önceki oyunlardan biraz daha farklı bir modda karşımıza çıkmıştı. Hala multiplayer modlarıyla, LAN modlarıyla oynayabileceğiniz bu oyun dikkatinizi çekecektir ve altmış dört megabayt ekran kartıyla bile oynanabilmesi de gerçekten en önemli özellikleri arasında. Bizim unuttuğumuz ve listemizde yer vermediğimiz diğer oyunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.